Alo Bedirhan. Oğlum paran var pulun var. Yaşa hayatını. Bizi bulup ne yapacaksın? Hayır. Sizi bitireceğim, and içtim Koreli Ebu Cehiller. Bir yerime çip mip taktı bunlar kesin. İnşallah deri altıdır. Aha. Zaten bu kulağımın arkası kalmıştı. Göndermeli çip takmışlar amına koyayım. Burası erkeklerin.
Bedirhan abi herifi bulamadık.
İyice baktınız mı?
Kuzey Kore hariç her yere baktık valla.
Orada adamı sikerler zaten, boş ver.
Valla metro, tramvay, hatta metrobüse bile baktık yok. Sonuçta dar gelirli hep metrobüse biniyor.
Avrasya Tüneli.
Orası pahalı zaten. Fakirin ne işi var abi orada?
Bu ara yarışmacı topluyorlar Tahsin. Bulun o adamı. Malımı mülkümü bu işe yatırdım. Bulun. Gerekirse şehirler arası otobüs terminallerine bakın.
Bedirhan abi bakmaya devam dedi.
Ya abi adam delirmiş. Yok işte takım elbiseli biri.
Bakacağız işte, hem de sabah altıdan akşama kadar.
Vallahi Squid sikse de beni kurtulsam çıldıracağım artık. Bedirhan abinin parası var tamam anladık da yani mal gibi gece gündüz metrolarda bekliyoruz.
Adam bulana bir milyar won verecek geri zekalı.
Anasını damda gördüğüm. Bas bas Necati bas, metroları yalayacağım. Arkadaşlar metrolarda duraklarda tam olarak bu giyinişte bu tipte birini arıyoruz. Fotoğrafını çekin aklınızda kalsın. Abi vallahi ilk başta paradan ötürü bir gaza geldim de yok işte öyle bir adam. Anam. Aa.
Bedirhan abi adamı bulduk, vallahi bulduk.
Ne diyorsun?
Bulduk diyorum abi, çekik gözlü bir adam.
Lan Kore'nin hepsi çekik gözlü. Kaybetmeyin adamı, takip edin geliyorum. Abi koşeyi döndü.
Gördüm gerizekalı.
Abi gitmesek mi? Bedirhan abi halletsin.
Niye korkuyorsun oğlum?
Bende fıtık var, kavga edemem.
Bende de basur var.
Ne alaka şimdi ya?
Adamın bizi siktiğini düşün. Yürü yakalayalım şunu, yürü.
Abi sana dedim bu bizi siker dedim ya. Arkadaşlar selamlar. Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Her Canlı Bir Gün Ölümü Tadacaktır Velet Dalin Amin.
Dalin abi.
Sami bizim adamlar ortalıkta yok, kesin öldüler. Işıklar niye yanık? Hoş geldin Bedirhan. Her yerde beni arıyormuşsun, hayırdır? Halini hatırını soracaktım. İyiyim sağ ol. Annenin. Son gördüğümden bu yana bir özgüven oluşmuş sende. Bu iş böyle gitmez. Bu yapıyı bitirmeye and içtim. Fenerliyiz galiba. Hayır, C H P'liyim. Seninle bir oyun oynayalım mı? Ne oynuyoruz? Kafamıza sıkacağız işte. Ya hak. Aha yaşıyorum. Bedirhan biliyor musun? Sendeki şans Ali Koç'ta yok. Niye, o da mı rulet oynadı? Yok, Fener'in başkanı oldu. Hanımefendi, hanımefendi, burada uyumak yasak. Otopark burası. Alo. He uyandı. Günaydın bacım. Otopark burası, burada uyumak yasak. Araba benim ama. Otoparkta benim amına koyayım, teze bak. Uyuma burada. Kuzey Koreli midir nedir? Cebine bakayım. Aha Squid kartı.
Elleri göreyim, elleri. Eller, eller, eller. Lan öldürdün mü adamı? Tutuklusun.
Sen de tüplüsün. Ne tüpü lan, ne oluyor? Yangın tüpü abi. Ben senin adına çalışıyorum Bedirhan abi, Saffet ben. Ben bu oyunu bozacağım polis. Beni durduramazsın.
Ben de sana yardım edeyim.
Abi sakın. Bunlara güven olmaz, yarın götünü siktirir bu.
Ne alakası var lan?
İlk sezon V I P'ler sikiyorlardı bunu Bedirhan abi. Son anda kurtuldu, güvenme. Eğer bana yardım ederseniz bu paradan istediğiniz kadarını sizinle paylaşırım.
Sana para için yardım etmiyorum.
Bazı ülkelerin dış borcu duruyor şurada amına koyayım. Hangi ülkelerin? Söyleyeyim de siksinler beni değil mi? Bunlar da silahlarımız. Ekip kurup baskın yapmalıyız. Bu arada sen de polislikten istifa etmen lazım.
Tazminatım yanar ama. Ay pardon, tamam, başka yerde ölürüm. Hanımefendi, oyuna davetlisiniz. Ama üçgen olarak.
Patron vallahi delikli bir kostüm giyelim. Pişik oldum bunun içinde.
Patron ben istifa ediyorum. Sen dün intihar etmedin mi? Nasıl iyileştin hemen?
Kendimi parmakladım. Öyle kusuluyor mu ya? Bedirhan abi bak buranın bütün kolonları kestirmişsin. Yarın bir gün gelir market açarlar buraya. Abi sanki burada yoklar ya.
Sen önünü nasıl görüyorsun oğlum?
Atın ağzından.
Aha beyler, maskeli adamlar içeri girdi.
E burada herkes maskeli ama. Bedirhan benimle gel. Kanka Bedirhan abiyi götürüyorlar kanka.
Nerede nerede?
Ajda Pekkan maskeli bir kadının ananı. Selamun aleyküm Bedirhan. Siz bittiniz oğlum, hepinizi bitireceğim. Nasıl? Şu an bilmiyorum ama bitireceğim. Görmeyeli konuşman bile değişmiş ha. Sayemizde adam oldun. Sünepe'nin tekiydin.
Takip ediyor musunuz beyler?
Ediyozduk. Ediyozduk.
Tamam ben takipteyim diyeceğim, değilim. Bedirhan Muharrem İnce'sin oğlum artık.
Nasıl?
Yapayalnız.
Bana bak domuz. Al beni oyna. Tekrar oynayacağım. Oha. Demin oyunu yok edeceğim diyordun lan. Ne değişti Feyzioğlu? Omurgam. Al beni oyna. İyi gel göre benimkini kodumun neosu. Ya şu sisi vermeyin ama. Temden gidelim. Squid. Evet içerideyim. Numaram aynı. Mekan aynı. Kalebodurlar değişmiş o kadar. Evet sevgili yarışmacılar mı desem, geri zekalılar mı desem bilemedim. Her neyse hepiniz hoş geldiniz. Yine heyecan dolu bir sezonla karşınızdayız. Bedirhan ne haber? Niye geldin oğlum tekrar, deli mi sikti amına koyayım? Bakar mısınız? Buyurun hanımefendi. Yani bizi bayıltıp getirmek zorunda mıydınız? Amına koyayım ben de konuşan kadın arıyorum, adammış. Nasıl getirecektik, özel uçakla mı oğlum? Niye yüzünüz gizli birader sizin, hayırdır? Yani bu şekiller şukurlar bayıltmalar falan terbiyesizlik yani.
Benim cüzdanda elli T L vardı. Cüzdanımı ne yaptınız lan ibneler?
Bakın şimdi atar gider yapıyorsunuz ama bir oyun sonra önümde secdeye yatarsınız. İnanmıyorsanız Bedirhan'a sorun. Bilmiyorum da beni soyup bunları giydirmişsiniz. Mememi götümü gördünüz bedava. OnlyFansçı mı lan acaba?
Nike mı lan bu?
Kara abi sana basınca şut çekmiş oluyor muyuz? <laughs> Sikerim ben bunları he.
Abi sakin ol.
Lan hepiniz bize muhtaçsınız aç köpekler. Alayınızın dışarıda borcu olduğunu biliyoruz. Mesela Kim Yang-woo'nun yirmi milyon, Çin Chan Cho'nun dört yüz milyon, Sik Sak Son'un sekiz yüz milyon, Sıtkı'nın da on milyar won borcu var.
Kim lan o?
Kaç T L? on milyar won kimi siktin amına koyup?
On diyor lan.
Ne bakıyorsunuz amına koyup? Benim evet. Ne var yani, olamaz mı?
Lan Bekir, sen niye geldin buraya?
Ananı satayım anne, senin burada ne işin var? Squid yapacağız biz. Geçenkinin aynı form. Üç maddeli. Üç yazıyor çünkü, oradan anladım yine. O zaman imzalarım.
Ay sen rapçi Taco değil misin? Ay evet.
Sefo, Bedo, Reko, Ceko ile single yapmışlardı en son.
Ay evet o. Ay hadi selfie. Selfie selfie selfie.
Bir. Arkadaşlar toplu çektirmek yasak.
Ay ne olur bir tane çektirsek.
Nine. Arkadaşlar bunlar Alman herhalde. Çıkışta çekiniriz.
Bekir, İbne mi şu?
İbne değil anne, trans birey plus. Galip niye buraya geldin oğlum?
Valla kanka dışarıda avret yerinde şemsiye açıldı. Öyle borcum var.
Bundan sonra hep arkamda duracaksın, tamam mı Galip?
Oğlum sen de ne adamsın ya? Telaş yapma tamam zındık.
Aha Bedirhan abinin sinyali orada. Lan bu Bedirhan abi değil. E takip cihazı burayı gösteriyor. Yoksa bunun içinde mi? Aha vallahi burada. Nereden buldun lan bunu?
Bedirhan ne yapıyorsun lan?
Anam takip cihazını çıkarmışlar. Şimdi sıçtım. Evet geldik yeni sezonun klasikleşmiş ilk oyununa. Oyun basit. Kırmızıda kıpırdayan eleniyor. Evet hadi bakalım. Nuran çay koy, oyun başlıyor. Arkadaşlar sakın hareket etmeyin bak direkt öldürüyorlar.
Ne diyor lan bu?
Ne öldürmesi kardeşim ya?
Benim götümü görmüşler abicim, sen ne diyorsun be?
Lan implantımdaki takip cihazını alan senin götünü sikmiş bile olabilir. Bak kıpırdamayın, çok ciddiyim ne olur. Bedirhan tamam geç yerine. Hadi oyun başlıyor. Allah Allah ya. Kambur götüne bindim. Yarı yolda indim. Senin için diyorlar. Götü sakız çiğnesin. Kıpraşmayın. Yeşil yeşil gözlerin. Yere gelsin dizlerin. İki sokup bir çekeyim. Malafat görsün gözlerin. Aynen böyle devam arkadaşlar. Bir şey diyeceğim yo. Boynunda arı var kız. Ay arı. Ay kıpırdadım. <laughs> Şimdi anladınız mı at kafaları? Kıpırdamayın diyorum.
Anam gerçekten ateş ettiler.
Nokta mermisi bitmiş counter gibi kaçıyoruz amına koyayım.
Kaçın lan kaçın. Bedirhan bundan sonra beni sik yine de arkandan ayrılmam. Bak siklene ayrılmam.
Ra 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 ra.
Bunlar insan değil, gözünden ateş eden oyuncak mı olur ya?
Ne oldu lan makatına soktumun malları? Dur dur. Abi sana basınca şut çekmiş oluyor muyuz diyen dingil nerede? Aa ölmüş galiba. Kim kime çekti kardeşim şut? Neyse sonuç olarak doksan biriniz elendi. Yani öldü. Geriye kaldı üç yüz altmış beş kişi. Yani bu ne demek? Her gün biriniz bayram etsin sikimiz amına koyayım.
Oğlum lütfen bizi öldürmeyin. Allah rızası için. Salın bizi ne olur kurban olduğum kare oğlum.
Kara abi ne olur abi.
Abi çıkar taşıyağını Tövbe edeceğim ne olur abi çıkar bizi.
Götünü sikmeni sal bizi abi. Bak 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 bak. Ne demiştim ben? Ya öyle secde edersiniz işte. Neyse hadi oylayın bakalım, tamam mı devam mı? Arkadaşlar arkadaşlar. A dostlar. Hayıra basacaksınız ve buradan çıkacağız. Lütfen bakın birçok ülke evet dediği için bu noktada. Niye seni dinleyelim lan Mabel Matiz? Aynen hepimize panik yaptırdın, ölüyorduk.
Doğru konuşun, adam hayatınızı kurtardı.
He Bedirhan yüzünden korkudan altına sıçıyordu arkadaşım.
Abart amına koyayım.
Ne abart oğlum, adamın götünden çevirmeli bağlantı sesi geldi, ne anlatıyorsun sen? Bedirhan millete müdahale etme, oylama bitsin. beş dakika sonra. Canlarım durum berabere. Son oyu sıfır bir numaralı arkadaş verecek.
Yürü Adanalı hadi be.
Sende R yok Adanalı hadi.
Evet bas geç.
Evet de evet de.
Hayıra bas kurban olayım. Oley be.
Helal be. Kendimi muhalif seçmen gibi
Helal Adanalı.
Abi kaybettik ya.
hissediyorum amına koyayım. Kırmızıyız bir de. Şimdi sıçtım Bedirhan.